Evet sevgili dostlar. Hemen ışığın üstündeki uçan daireyi fark etmemek mümkün değil. İşte uçan daireler, uzaylılar, leptinyanlar, Anunnakiler. Eninde sonunda bunlar dünyaya gelecekti ve bilim insanları bunu zaten öngörüyordu. Amerikalı uzay bilimcilerinin yıllarca gizlediği uçan daireler artık Ankara semalarına kadar indi. Bütün bu gelişmeleri görmezden gelmek, halktan gizlemek tabii ki devletlerin sözüm ona galaksimizdeki sırları gizlemeye çalışma çabasından ibarettir. Evet. Hareketleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mavi uçan daire. Teşekkürler. Kayıtlara geçsin lütfen.